Kuyum Haber'den herkese merhaba. İhracatın önemli firmalarından birisi gümüş ihracatında Türkiye'nin en önemli firmalarından birisi de İpekyolu Kuyumculuk. Peki 2022 İpekyolu için nasıl geçti? 2023'te hedefler neler? İşte İpekyolu Kuyumculuk Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Hüseyin Kaygısız'la konuşacağız. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Siz de hoş geldiniz Mustafa Bey. Bu arada yeni yılınız kutlu olsun.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Şimdi tabii yeni bir yıla başladık ama öncelikle size 2022'yi sormak istiyorum. Gümüş için, gümüş sektörü için, gümüş ihracatı için nasıl bir yıldı 2022?
Gümüş 2022 için iyi geçti bizim için. Bütün planlarımıza biz ulaştık diyelim. Hem turizm açısından hem yurt dışından gelen müşteri, yaptığımız fuarlar, yatırımlarımızı tekrar geri geri aldık onları. O yüzden 2022 bizim için çok iyi geçti diyebiliriz. İhracat rakamını da bilmiyorum şeyiniz şu anda kaçıncı olduk. Onu da ilerleyen günlerde öğreneceğiz 2022'de kaçıncı olduk diye.
Şimdi tabii 2023 başlıyor. Oldukça da hareketli geçecek herhalde fuarlar çünkü pandemiden sonra yavaş yavaş dünyadaki tüm fuarlar yapılacak. Hangilerine katılıyorsunuz? Hangi ülkelere gideceksiniz?
Vicenza'ya gideceğiz. İtalya fuarı ilk. Ondan sonra Bangkok fuarımız var. Ondan sonra Hong Kong var. Bütün fuarlara gidiyoruz. Hepsine de katılıyoruz. Pandeminin ilk şeyler olacak Hong Kong fuarı, Bangkok fuarı. Oradan da inşallah umarım iyi şeyler, geri dönüşler alacağız diye düşünüyorum.
Özellikle tabii var mıdır dünyanın şu noktasına bu dönemde daha fazla ilgi göstereceğiz, şu ülkeye daha büyük ilgi göstereceğiz şeklinde bir plan?
Onu geçen röportajlarımızda da söylemiştim. Ben Güney Amerika tarafına bayağı bir ağırlık vermeye başladım. Çünkü orada farklı bir potansiyel, farklı bir takı anlayışı, farklı bir kültür var. Oralara çalışmalarımız var şu anda da. Gidip arkadaşlarımız gidiyor, geziyor, ziyaret ediyor. Bunu biz kendi şeyimizde yapıyoruz. İpekyolu'nun kendi gücüyle, hani ihracatçılar birbirlerinden fazla destek almadan veya devlet desteği olmadan kendi yatırımlarımızda bayağı bir çalışmamız var. Sektöre de tavsiye ediyorum orayı. Çünkü sadece benimle olacak bir şey değil. Çok büyük bir pazar. İnşallah oradan da iyi dönüşler alacağız.
Hı hı. Efendim tabii şimdi özellikle gümüş sektörü Türkiye için çok önemli. İhracatta da mücevher ihracatı rakamları içinde de önemli bir yer tutuyor. Peki çözüm bekleyen, atılması gereken adımlar olarak neler var?
Valla onu şu anda nasıl, ne kadar değinsem diye düşünüyorum. Sektöre çok ciddi vergi geldi. Gümüş takı sektörüne. %30 ek vergi geldi. Bu da bizi zorlayacak. Çünkü biz dünyadan ürün toplayıp bütün dünyaya dağıtıyoruz. Biz bu getirdiğimiz ürünleri hiçbir piyasaya satmıyoruz. Sattığımızda çok küçük rakamlar. İhracatçı firma olduğumuz için bizi bu konuda ciddi etkileyecek. Çünkü maliyetler, fiyatlar %30 bizi çok ciddi zorlayacak gibi. Müşterilerimiz bize fiyat sorduğunda vergiyi anlatmaya çalışıyoruz. Onlara anlamamak şeyine gidiyorlar. Hani diyorlar biz bunu gider yerinden buluruz, yerinden alırız falan.
Öyle bir sıkıntımız olacak gibi 2023'te.
Bu yeni gelen bir vergi ama sektörü, gümüş sektörünü, ihracatı etkileyecek gibi gözüküyor.
Evet, yeni geldi. Çok ciddi etkileyecek. Yerli üretimi diyorlar arkadaşlar. Şimdi şöyle ciddi bir konu var. Ben dünyadan bu ürünleri toplayıp bu şeye getirip Türkiye'ye getirip kendi ürettiğimiz ürünlerle karıştırıp bütün dünyaya satıyorum. Sadece Türkiye'de ürettiğimiz ürünlerle bu dünyadaki insanları buraya getirmemiz çok zor. Çünkü bizim üretimimiz evet güzel ama kaplama konusuna hep değiniyorum. Kaplamada takıldığımız için, onu çözemediğimiz için hep bir geride kalacağız diye düşünüyorum. Bir de taş problemimiz var bizim. Biz taş kesmiyoruz. Şimdi dünyada taş kesen ülkeler var. Tabi onlar da maliyeti hem de tasarımı ona göre ayarlıyorlar. Bu konuda da bilmiyorum nasıl olacak. İnşallah bir çözüme kavuşur.
Özellikle herhalde sizin de vurguladığınız gibi kaplama problemiyle ilgili bir adım atılacak gibi gözüküyor mu? Var mı bir hareketlilik?
Yok, ben zannetmiyorum. Her zaman söyleyeceğim ama inşallah bir gün çözüme ulaşır. Dediğim gibi bu vergi olayı da inşallah yakında çözüme kavuşur. Kendimizi iyi ifade ederiz. Hani biz getirdiğimiz ürünleri direkt iç piyasaya sürmüyoruz. Biz yurt dışına satıyoruz. Zaten bu da ihracat rakamlarımızda gözüküyor. Sayısında da gözüküyor. Gelen müşteri adedinde de gözüküyor. Evet, yerli üretim destekleyelim. Ama bir yanda sadece yerli üretim dersek pazarı kaybederiz. Çünkü bütün İsrail'den, Avrupa'dan, Arap ülkelerinden, işte Güney Amerika olsun, bütün dünya bu piyasayı artık tanıdı. Burada bir piyasa var takı sektöründe ama bu vergilerle o müşterileri kaybedeceğiz. Çünkü onlar, yani sonuçta herkes fiyata bakıyor. Üretimde rekabet var. Karşında senin Çin gibi ülke var işte. İtalya bile normalde düne kadar pahalıydı. Bu vergilerden sonra belki biz de aynı fiyata geldiler gibi düşünebiliriz.
Bu konu özellikle kısa vadede çözüm bekleyen bir sorun gibi gözüküyor.
Ya işte iç piyasa dedim ya, hani pandemiden çıktık, bütün ülkelerde kriz var, şey var. Tabii devlet büyükleri de kendi adına ülkelerini korumak için bir şeyler yapıyor ama bunu işte yaparken de sormak lazım, bilgilendirmek lazım. Hani siz tamam getiriyorsunuz bunu ama kime satıyorsunuz, neye satıyorsunuz diye araştırmak lazım. İnşallah yakında çözülür.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Benim sorularım bunlar da var mıdır eklemek istediğiniz?
Teşekkür ederim. Çok sağ olun, teşekkür ederim. 2023 herkes için iyi geçsin diyoruz. İhracat dolu bir yıl diyorum herkese.